Hülo!
<laughs>
Bayağı bir öldürdüm lan ben orada.
Seviye atladın dört. O P'yim. Kanki adamların düşürdüğü şeyleri topla.
Toplayacağım da kanki canım yok ki. Oo, can fulluyormuş lan bir tane kapsül. Bak bunu bilmiyordum. Hakikaten bilmiyordum. Allah.
Kill, kill yaptığın kill'i kabul ettiriyorsun kanki. Öyle bir şey yani. Kill confirm ne demekse.
Oy o ne öyle? Aha öldürdüm. Vallahi seninle uğraşamam sniper. Ay iki attı la adam. Kaçtı. Ölmedi la. Oo benim arkadan akciğer görünüyor Eren. Hı, güzeldi.
Abi adam nereye kayboldu? Bunlar bunlar. Kanki deny'liyoruz, puan alıyoruz. Burada adam ya. Lan. Yeah. Kendini zeki sandı. Seni seni.
Kolum koptu la.
Kanki o görseller çok süper ya.
Aha.
Peki bana ateş etme.
İyi canım fullendi. Bu sarı kutular ne işe yarıyor?
Bomba. Kill streak. Başka zaman yapamam. Canım çok az, gel şuraya İlker.
Neredesin oğlum sen? Göremiyorum ki.
Öldüm o.
Ne bileyim abi ben.
Of İlker of! Beni rage attırıyorsun ya. Gel diyorum. Benden ayrı geziyorsun ya. Bomba atmayı unutma.
Uzaktan elektrik çarpıyor lan.
Adam atıyor oğlum işte. O hani lazer var ya. Ya sana yanına gelmese bile. Öldü. Öldüm. Abi bak şu yerdeki şeyleri al kanki. Hani şeyler var ya. Deny'liyorsun, puan kazanıyorsun. Ha bak reddedildin diyor. Ya öldüğün kabul olmuyor gibi bir şey oluyor, ne bileyim. Sallıyorum şu an.
Oğlum kill streak yapmıştım ne güzel ya. Beşli combo. Bu arada şey çıktı mı?
Ya mermi bitmiş ya. Balı öldüm. Vallahi balı öldüm. Bir yerde çok fena savaş var ama. Ben daha az.
Öldüm ya. Ne içtiğinde geldiğini anlamadım yazıyor kanki. Biz de bilmiyoruz ne içtiğimizi. Sen biliyor musun ki ne içtiğimizi? Ha?
Yok.
Dam dam. Oha adam dalga atıyor. Dalga mıydı neydi? Lan.
Oo, arkadan geldi bir şey.
Aa, aa.
Ben kaçtım.
Aha burada. Gel lan. Oha ya. Dinoy dinoy. Aha. Yani oğlum bıraksana, canım yok zaten. Kolum kopuyor. Oyun on numara ya. Öl Aa, ölmedim. Lan! Vurma lan vurma. Vurma lan vurma vurma vurma. Aha öldürdüm.
Can dolduran kaptı daha orada. Oy. Oo, dalga attı ya adam.
Ölüyorum oğlum.
Kirasız.
Çok az canım var. Ben hiç bomba atmaya aklıma gelmiyor biliyor musun? Öleceğim var ya.
Nasıl öldüm ben ya? Ölüme can basıyor adam.
Hop aldım. Ölüyordum.
Bir yerde savaş var ama ben hala o savaşı görebilmiş değilim.
G G. Adamı yakarak öldürdüm. İlker çok noob gibi oynuyoruz ya. Ha? Ben birinciyim ama başka zaman olamam yani.
Ben kaçıncıyım ki?
Bilmiyorum.
İkinci, üçüncüyüm.
Abi gece gece var ya. Hiç halim yok.
Adam bulamadım ki benden.
Reddedildin ye. Yeah. Reddedin beni.
Kanka çok garip bir yerdeyim şu an. Aa düştüm.
Abi nasıl? Sen de öl. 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 Aa hel aldı ya. Lanet olsun. Öl lan. Ölmedi.
Oha o nasıl füze lan? Bir attı üç beş kişi birden.
Kanki parçalı. İşte o parça tesiri.
Ya adam yandan geldi bütün lolololol yaptı lan. Korumuyorsunuz ki abi, ben orada üç kişiye çatışıyorum, arkadan adam gelip vuruyor.
Aha adam. Of ne vurdu be. Adamda şey var oğlum ya. Sniper gibi bir şey var. Vuruyor, tek atıyor. Ben de arkadan dolaşırım.
Five captures remain.
Bırak yansın.
Kolum koptu. O adam hilleniyor oğlum.
Biz de hile atanı öldürürüz.
Four captures remain. Three captures remain.
Kolum koptu ya.
Hı.
Kolum sallanıyor şu an.
Two captures remain.
Şu an can dolduracak yer arıyorum. Arkadan anam anam anam.
Var burada. El atıyorlar oğlum.
Abi adamların üzerine koştum ya. Bir de yere bir şey atıyor, o patlıyor. O ne?
Bomba işte.
One capture remains.
One capture the mate. Ha yeniyoruz lan, bir tane kalmış. Bir kişi ölürse kazanıyor.
Nasıl lan?
Bak puana. Puanla gidiyor oğlum.
Adam görülmüş durumda değilim ki diyecektim. Heliciyi öldürelim bari.
You have achieved victory.
Bak bitti.
Aynen ölmedi.
Çok kısa sürdü ya. Neyse.
Oh yeah.
Bir round daha oynar mıyız?
Yok kanka çıkıyorum ben ya.
Neyse arkadaşlar.
Sonuncu oldum zaten.
Bizden şimdilik bu kadar. Gece görüşürüz.